Hiç karşınıza şöyle biri çıktı mı? Konuya hakim olmadığı çok belli ama öyle bir özgüvenle konuşuyor ki bir an acaba ben mi bilmiyorum diye düşünüyorsunuz. İşte bu durumun psikolojide bir adı var. Dunning-Kruger etkisi. Peki nedir bu etki? Cornell Üniversitesi'nde görev yapan psikologlar David Dunning ve Justin Kruger bin dokuz yüz doksan dokuz yılında oldukça ilginç bir deney gerçekleştirdi. Katılımcılardan mantık, dil bilgisi ve mizah gibi alanlardaki becerilerini hem göstermeleri hem de kendi performanslarını değerlendirmeleri istendi. Sonuç mu? En düşük başarıyı gösterenler kendilerinin en üst seviyede olduklarını iddia ettiler. İronik değil mi? Deneyin sonuçları bize şunları gösteriyor. Düşük yetkinliğe sahip bireyler sadece konuyu bilmemekle kalmıyor, aynı zamanda bilmediklerini fark edecek kadar bile bilgiye sahip olmuyorlar. Yani hem yanlış yapıyorlar hem de bunu anlayacak içgörüleri eksik. Öte yandan işin ilginç bir yanı daha var. Gerçekten yetkin olanlar ise kendilerini küçümseme eğilimindeler. Çünkü onlar işin ne kadar derin ve karmaşık olduğunu biliyorlar. Bu da Dunning-Kruger etkisinin tam tersi yüzüdür. Bu etki sadece bireysel düzeyde değil, liderlik seçimlerinden sosyal medya tartışmalarına, toplumsal yargılardan karar alma süreçlerine kadar birçok alanda karşımıza çıkıyor. Bilgi kirliliğinin yayılmasında da etkili. Çünkü en yüksek sesi çıkaranlar tıpkı ülkemizde olduğu gibi genellikle en az bilgisi olanlar olabiliyor. Dunning-Kruger etkisi özgüven ile bilgi arasındaki uçurumu gözler önüne serer. Psikolojik açıdan bu etki bireyin bilişsel çarpıtmalarıyla ilgilidir. Kendi bilgi ve beceri seviyesini yüksek görmek, bireyin hatalarını fark etmesini engeller ve öğrenme sürecini olumsuz etkiler. Bu durum kişinin akademik, mesleki ve sosyal başarısını sınırlandırabilir. Peki bu durumdan nasıl çıkabiliriz? Öncelikle öz eleştiri yapmayı öğrenmemiz, sürekli geri bildirim almaya açık olmamız, gerçek anlamda öğrenmeyi, yalnızca bilgiye değil, bilgelik ve tevazuya da değer vermeyi alışkanlık haline getirmemiz gerekiyor. Gerçek bilgiye giden yol, bilmediklerimizi kabul etmekten geçer ve belki de en büyük özgüven, bilmiyorum diyebilecek kadar dürüst olabilmektir. Unutmayın, bilgelik her şeyi bilmekte değil, neyi bilmediğini fark edebilmekte gizlidir. Videolarımızı hayatına dokunmak istediğiniz bir deniz yıldızına gönderin, yorum yapın, abone olun.